Rüknettin'in Kalbi İçin Kehanetler. Rüknettin'in aynalarda ağladığı kadar var. Bir mevsimin kıyısından tutarsan Rüknettin, kurak ovalara yağmurlar yağar. Ayak bileklerinden kavrarsan bir harfi, kalbin şiir olup vadilerini sular. Senin de vadilerin vardır Rüknettin. Kehanetler kurarsın, yağmalarsın kendini. Kurtarıp o yangında ilk önce kalbini, niyedir aynalarda azalır sesin? Doktorum, ben bu kalbimi sarınır, örtünürüm. Kış gecelerinde onu yakar ısınırım. Üşürsem helak olacağımdan korkarım. Doktorum, gayya kuyusuna inmek istemem. Bana bir ip uzat, yağmurlar istemem. Aynaları kırarım, suretimi istemem. Mevsimler döne dursun. Bu dünyayı istemem ben, Allah'ı isterim. Ben hep aynalardan geçerim doktor. Aynalar benden geçer. Araftan bir sepet sarkıtırım aşağı, doluşur içine narin böcekler. Yaşamayı yeni öğrenmiş kelebekler üşüşür ben kalbimi sarkıtınca aşağı. Ben hep aynalardan geçerim doktor. Günahları için ağlayan kim varsa kanatlarıyla okşar onu melekler. Hep böyle midir? Kalbin hep böyle yavaş mıdır Rüknettin? Aynalar sana bir savaş mıdır Rüknettin? Yarın dudaklarından trenler geçer de kalbinin istasyonunda durmaz mı? Sen hiç satrançta yenilmez misin? Atına binip hep gider misin? Bilmez misin atından ayrı düşen bir vezir zehir gibi çoğaltır kanında yalnızlığı. Ve nihayet şahlar da aynalardan geçer. Bir sen mi kalırsın bu rüyada Rüknettin? Herhalde hep böyledir. Bu dünya sevenlere bir tuzaktır Rüknettin. Buraya kalbinizi kuşatmaya geldiydik. Konuşmayı unuttuyduk, hal diliyle söylediydik. Dua okuduyduk, yağmur dilediydik. Kalbinizi kuşatmaya geldiydik. Hoş geldiniz. Buyurun işte kalbim. Adımı unuttuğum zamanlarda Rüknettin'im. Gövdesi ihlal edilmiş bir yetimim. Şu kapıdan buyurun. Az ilerisi kalbim. Benim kalbim bir ıslah evidir doktor. Yetim bir çocuk durmadan azarlanır içinde. Benim kalbim gövdesi ıslah evlerine çakılı bir kuştur. Uçmayı bilmeden ölür kenar otellerde. Kalbim ıslah olmaz bir kuştur doktor. Tıkanır, ölür metropollerde. Bir çiçeği uyandırmak için mi söner bu ateşgahlar? Kaldırmak için mi yer altına o derin uykusundan kurur bu göl? Ne var? Ne oluyor? Neden türkü söylüyor fesleğenler? Uzakta biri mi göründü? Biri İncil okurken düşüp bayıldı mı? Bir rüya mı gördü yalnız keşişler, ne oldu? Adım Rüknettin.
Tanışıyor olmalıyız bir çay ocağında yahut bir merdiven başında sunmuş olmalıyım kalbimi size. Bakın, demiş olmalıyım henüz avladım onu. İgvan'ın zehrini boşalttığı kuyularda. Yalnız günah parlar zifiri karanlıkta ve kuyudan kuyuya bir yol yoktur. Bir avcı tüfeğini doğrulttuğunda, ay gibi ışığında bir aşk, bir mevsim yönünü şaşırdığında. Hayret etmiş olmalısınız. Kalbim hezarfen misali havalanınca. Korkarım sevgili doktor, bu mektuba kendimi üzerek başlayacağım. Çabuk büyüyen bir çocuk gibi ceplerimin nerede olduğunu unutacağım önce. Ve mazi gizlenecek bir yer bulamayacak kendine. Sonra bir menekşeyi teheccüde kaldırmayı unutacağım. Unutacağım hangi şehirde durursam yar beni karşılar. Nerede ölürsem bahtıma idamlar çıkar. Gülümseyen bir Arap olacak yüzümün size bakan tarafı. Terk edip gitmelerin ağırlaştığı bir güz olacak öte yarısı. Alnımın dokunduğu yerden savaşlar artacak ve bahar giysilerine bürünmüş gelirken kıyamet, gönüllü mağlupları olacak hayatın doktor. Yarından korkan adam Rüknettin böyle söyler. Siz doktor, yazabilir misiniz bir gülü yeniden? Alıştırabilir misiniz baharı çürüyen toprağa? Kabaran yağmuru yer altına ve bir aşkı ayrılığa yakıştırabilir misiniz doktor? Kanatlarında hüzün ve manolya taşıyan kuşlarla konuşabilir ve trampetimi geri verebilir misiniz bana? Ah kalbin Moğolları! Size verecek ne kaldı? Bir kitap olup yandı da o, külünden zehir kaldı. Bir hayal olup uçtu da gökte melekler bağırdı. Eve dön. Eve dön. Döndüm ki şehrin ağrıları üstüme kaldı. Bulvara uzanmış diskotek kızları, o melul süpermarketler, bankalar, yani toplu insan mezarları üstüme kaldı. Size ne denir ey kalbin istilacıları? Barbar denir. Bir hayal yıkan denir. Alın onu da götürün. Bir kalbim kaldı. Bir ilkokul atlasında gemilerim yandıydı. Ceneviz'den geliyordum, elimde mektuplarım vardı. Elimde ölü bir kızın sağır saçları vardı. Bir mevsimin ortasında kala kaldıydım. Bakkaldan manavdan değil, Ceneviz'den geliyordum doktor. O kızın saçlarından geliyordum. Yitirilmiş bir mahkemeden, galiba kalbimden geliyordum. Bir güle boyun eğdiren nedir o aşk değilse? Nedir kalbe çıkartılan tutuklama emri aşk değilse? Ah o sığınaklardan yitikleri toplayan ve düşlere vuran gemi nedir aşk değilse? Size kendimden bahsediyorum doktor. Biraz yağmur kimseyi incitmez. İyi ruhların arasında dolaşan bir gölgeden söz ediyorum. Acıdan çatlamış kalbi soğuğa dayanıklı kılan bir bilgiden.
Terk edilmiş şizofrenleri kendini çeken vadiden, keşişlerin hüznünden ve bir aşk yüzünden ayları karıştıran kişinin tababet-i ruhiyesinden. Size kendimden bahsediyorum doktor. Ben kar yağarken ıslanmam. Benim öbür adım rüzgar. Uğradığım orman, değdiğim kalp uğuldar. De ki bulunur elbet iyi bir hal üzere kaybolan kişi.